Yanlış yerim.
Saat kaç? Şu anda saat 22.10.
Saatini haberim yok ki.
Gülşen Hanım'a iş yerinde bu saatte çay demlettiriyorum.
Herkese selamlar canlarım benim. Dedim ya size antrenmanları yapıyorum gidiyorum.
Bu gece sabahlayacak benimle.
Evet, bu gece sabahlayacak. Eşim bana çok güzel sürpriz yaptı. Şimdi elemanlara çay demliyorum.
İş yerinin mutfağını sana ait bu akşam.
Evet. Evet. Evde çalıştığım yetmiyor ya canlarım benim. Şimdi
Evet, evet oradan su alacaksın. Kendini yakmadan semaveri öne çek. Ha.
Bir kola bir fanta.
Ha?
Bir kola bir fanta.
Ha, bir kola bir fanta. 2,5 litre var ya.
ben bunun dolmasını mı bekleyeceğim?
Evet, az öne çek.
Çektim ya da. Ama bunun dolmasını mı bekleyeceğim gerçekten?
Evet.
Arkadaşlar işte
Kettle çalışmıyor. Kettle'ımız yanmış.
buraya çalışmaya geldim. İlerleyen saatlerde tekrar neler yaptığımı da göstereceğim tekstilde size. Evde çalış, dükkanda çalış. Bu yemekhane.
Burası mutfağımız. Evet, yemekhanemiz.
Evet. Bu da ne derler Erdem? Gündüzkü avcı gitti, çaycı gitti.
Çaycımız bizim.
Gece vardiyası güle geldi canlarım.
Yedek çaycı. <laughs> Yedek mutfakçı.
Heh, işte, işte sürprizim size bu. Çalışmak güzel. Sen nereye çekiyorsun?
Çalış çalış. Seni çekiyorum.
Beni mi çekiyorsun?
<laughs> Evet.
Çek çek, Allah çektirmesin.
Her zaman ben mi çalışacağım? Biraz da sen çalış. Ya da beraber çalışalım.
Beraber çalışıyoruz. Bugün evde kaldı ama akşamı da sürpriz yaptı bana. O da güzel. Canın sağ olsun. Çalışan demir paslanmazmış. Beni işle beraber korkutamazsın.
Işıldarmış, evet.
Tamam, yok be dolmadım. Sen de şey yapma. Anam hiç ben semaverde çay demlemedim. Nerede demir deseydi anlayacaktım.
Her şeyin bir ilki vardır.
Anam, bunu nereye çek? Buraya.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Erdem az daha doldurayım mı? Yarım kaldı. Bak.
Evet, doldur.
Doldurayım değil mi? Şimdi buraya tekrar su koyacak mıyım kazana?
Tabii ki koyacaksın.
Koyacağım değil mi?
Tabii.
Ama arkadaşlar laf aramızda kalsın. Onlar neydi Erdem? Sportifti değil mi?
Ne?
Fermuarlı olanlar, bu dikilecek olanlar.
Bitmiş mal.
O bitmiştir demiyorum ya.
Lacivertte kapşonluyu mu diyorsun?
Kapşonları diyorum, gördüm yolda.
Ha, gördün gördün.
He, ama gördüm göreceğim son olmasın, tamam mı? Allah'ını peygamberini seviyorsan bayıldım bayıldım. Yövmiye almayacağım söz.
Borçlanırsın yevmiye almasan.
Borçlanırım.
Evet.
Borçlanmadan olsa
Hesabına yazarım.
hesabını. Tamam. Anam bayıldım bayıldım, çok güzel.
Reklam yapma mallarımızı.
<laughs> Şey, o markasını söylemedim ki, çok güzel, çok güzel.
Söyleme markasını.
Erdem, evet.
Çok ünlü bir markanın o.
Anam onu almazsam rüyalarıma girer. Yemin ederim rüyalarıma. Heh, yeter Erdem bu kadar bak. Bir bak bakayım.
Azıcık daha doldur.
Azıcık daha mı doldurayım?
O anca bana yeter bu gece.
Sen şimdi işçilerin yanına git, ben şuraya gideyim.
He.
Ondan sonra öyle 5 dakika sonra da gelirim. Ben müdür karısıyım ya hani <laughs> arada bir kaçamak yapayım.
He. <laughs> Ben şimdi eczaneye gidip hesap yapacağım.
Yazıhaneye mi gideceksin?
Aha.
Sen yazıhaneye git, ben de oraya gideyim. Şey diktiklerim iyi mi Bülent?
İyi iyi. O şekilde devam et.
Aha, çok beğendim.
Ama adetini bulman lazım.
Aşkım beni buraya çağırıyorsun çay. Yoksa ki elim hızlı benim, sen beni oyalıyorsun, oyalamasan. Tamam gülüm, doldurdum burayı bak.
Tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi şey buradan su dolduracağım, oraya koyacağım değil mi?
Oradan evet evet oradan su dolur.
O semaveri kısacak mıyız peki?
Yok, kaynayacak. Kaynadıktan sonra kısacağız.
Onu o zaman kısmayı sen gel yap, tamam mı?
Tamam, saat 11'de çaya çıkacağız. Hı hı.
11'de mi? Ha, o zamana kadar da çay demini alır.
Saat kaç? Bakıyorum şimdi. Saatim 22.16 şu anda.
Aşkım.
Ve aşçı Gülşen Hanım <laughs> mutfakta. Bu saat.
Erdem.
Ha.
Hem diyorsun ki adetleri yakalaman lazım diyorsun. Ben mutfaktayım. Bu bardakları kim yıkayacak?
Mutfak sorumlusu.
Bir de saat 4'te çay yapacağız değil mi?
Evet.
Yeter mi o kadar su?
Ha?
Yeter mi?
Yeter şimdilik.
Şimdi bu kadar.
Tamam.
Telif yemem inşallah Erdem.
Niye?
Müzik var ya. Burası da patronların, müdür beyin ve patronu.
Müzik gelmez ya. Eczane mi? Depo mu belli değil.
<laughs> Aynen şimdi ben diyecektim. Vallahi var ya, dolu dolu Allah'ım Erdem bu ne bit pazarı gibi burası ya. Bir gün geleyim de vallahi düzenleyeyim burayı.
Burayı boşaltıyor, her seferinde gene doluyor.
Yok vallahi geleyim bir gün şurayı ben bir düzenleyeyim ya.
Abim ne yapıyorsun?
Bakın canlarım.
Ben de dükkandayım. <laughs> Yeni patronumuz arkadaşlar. Maaşları bu akşam bu dağıtacakmış.
Aşkım. Ben mi dağıtacağım?
Ha.
Hani yok senin param yok ki.
Oraya oturmak tehlikeli, sana söylemediler mi?
Ana niye demedim ben buraya oturmazdım.
Yapmaya.
Vallahi mutfakta çaycı oldum.
Ee,
Burada patron oldum. Ondan sonra içeri de gireceğim. Amele <laughs> olacağım şimdi banta gidince. Aşkım burada uyku bantı varmış bak. Uykum gelince ha showroom'a giderim. Bunda gözümü kapatırım.
onun markası var üzerinde.
Uyurum. Of o marka bu marka bu ne ya? Hayret bir şey ya.
Sonra telif yersin.
Aman tamam. Ah.
Sen şimdi işçisin, ben patronum değil mi?
Tamam.
Ama züğürtüm, param yok.
Şey Şener Şen gibisin.
Ha, züğürt ağaya. Ha, ben züğürt hanım ağayım.
Züğürt ağasın. Ha, Züğürt Hanım'a.
Neyse ben şimdi patronluğu bırakıyorum. Sen benden para isteyeceksin.
Marabalığa devam.
Ha, ben marabalığa gidiyorum. Şimdi içeriye gidiyorum. Dikişe devam ediyorum ben.
Tamam, sen dikmeye devam et.
Sen de burada hesabını kitabını yap. Tamam, haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Hadi görüşürüz.
Oo, başlamış bulaşıkları yıkamaya bizimkisi.
Sağ ol ya.
Kolay gelsin.
Kolaysa başımız.
Yemek saati yaklaştı değil mi?
Ha, yemek saati
Gece saat kaç?
bir oldu herhalde. Ben ne bileyim.
Bakayım. Saat kaç?
Erdem benim suratım düştü farkındaysan.
0:48 gösterdin.
Evde makine yıkıyor, burada cidden elleriyle yıkıyor.
Yapacak bir şey yok.
Sen bana makinede bulaşıkta diye mi getirdin beni?
Çalışmak öyle kolay değil.
Mutfağa gireceğim hiç tahmin etmemiştim.
Tamam dur, daha yemek hazırlayacaksın. 20 dakikan kalmış.
20 dakika.
Tabii yemekten sonra toplaması var. 4 çayı var.
Aşkım sen şaka yapıyorsun.
Görürsün.
Sen ciddi mi söylüyorsun?
Evet. Bu işin sabahı da var. Ama sabahleyin söz sana kahvaltı ısmarlayacağım.
Sağ ol ya, Allah razı olsun. Aşkım kahvaltıyı ben ısmarlayayım, sen gel bunları yıka.
Senden de. Tamam, olur olur başla.
<laughs> Ama beni işten mi korkutuyorsun Erdem?
Neyse sana kolay gelsin.
Aşkım yemekleri de hazırlayacak mıyım?
Hazırlayacaksın, kolay gelsin. Kapatıyorum şimdi.
Of, gece yemeğimiz canlarım benim. Salata, kanat, çıtır, bir de meyve suyu. Yazıhaneye yemekleri hazırladım. Şimdi biz de video çekiyorum. Arkadaş bakıyor da yandan. Yemekhanede yemekleri hazırladım. Biz de şimdi yazıhanede yiyeceğiz. Hayırdır, nereye geliyorsun çayını aldın da? Heh, bakınıyorsun öyle.
Mekanıma geliyorum.
Geç mekanına, benim çayım da orada. Ben harbiden yorulmaya başladım.
Hele dur daha bismillah.
Bakın canlarım, ben daha önce burada showroom'da biliyorsunuz video çekmiştim. Şimdi showroom böyle askılıklarda işlerle dolu. Ve ben showroom'un modellere bakamıyorum Erdem.
Bakamazsın modellere.
Vallahi modellere bakamıyorum.
Yok ki orada da mal olsun.
Yok mu? Eski ev zikzak şeyi, düz makinesi, bakar mısınız canlarım? Burası da toplantı masanız mı?
Evet.
Hayır Erdem, ben neye sinir oldum biliyor musun?
Neye sinir oldun?
Ay showroom'da hiçbir şey yok.
Hepsi mal.
Gerçekten showroom'da hiçbir şey yok.
Ha, orada var bak iki tane mont. <laughs>
Her Erdem. Erkek montu onlar.
Maalesef bunları açmak için.
Ay aşkım saat çok güzelmiş. Güle güle kullanın. <laughs> Bak bak avizelere bak.
Bak bisikletten haksız.
He. Çok güzel. Çektim.
Lamba o.
Lamba mı?
Tabii lamba.
Ama çok güzel.
Dur bak ışıkları açayım öyle gör.
Vallahi ne kadar güzel aksesuar yapmışsınız öyle.
Bak ışıkları açayım.
Aç. Saat 2'ye geliyor canlarım ve ben yorulmaya başladım ve sabah yani bir 4 saatimiz kaldı. Tabii ben 6'da çıkamayacağım maalesef. Erdem Bey biraz geç çıkacaksın sen dedi. Bakın canlarım benim. Harbiden çok güzelmiş aşkım. Önceden buraya geldiğimde bir sürü modeller vardı. Şimdi hiçbiri yok, hiçbiri. Vallahi hiçbiri yok. Neyse ben çay doldurmuş. Benim de çayım orada değil mi? Ay bakın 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 neler buldum. Anam geçemiyorum ki. Geçecektim. Her yer dolu. Bakın canlarım.
Gel gel. Sana ablan evini göstereyim.
Tamam. Şu da Çanakkale'nin topu. Bak ay aşkım.
Ortadaki çaydanlık.
Evet. Onun yanındaki bu ibrik.
İbrik diyoruz. Bu ne? Kocaman televizyon.
Ablamın evi, ha Şenay ablamın evi değil mi? Geçen sefer Şenay ablanın yanına geldim. Senin yanına uğramadım.
Bak şu karşıdaki çatısı görünüyor.
Evet.
En üst katıyla.
Bakın tam yakından çektim.
Şu ev.
Tam işte bu ev.
Evet.
Hı hı. Bakın tam Şenay ablamın evi canlarım benim. Geçen sefer geldim eşimin yanına uğramadım. <clears throat> Bu sefer de tabii ki saat geç geldim buraya. Saat 9'daydı işbaşı. Şimdi benim orada çayım var. Tabii karanlıktan görünmüyor. Şimdi ben gidiyorum bir çayımı içeyim işbaşı olmadan. Sonra saat 4'e kadar çay molası yok. Hiçbir şekilde mola yok canlarım benim. Sonra 4'te ben bir çay daha demleyeceğim. Bardakları yıkayacağım. Masayı toplayacağım. Vallahi çok yoruldum. Şimdi evimde olsam ne güzel uyumuş olacaktım ben. Maalesef canlarım benim. Ama çalışmak güzel. Canlarım benim. Şu an sabah ezanı okunuyor. Dilo çalışmaya devam ediyor ama paydos etmeme çok az kaldı tabii ki. Size sabahın ezanını da dinleteyim dedi.
Çok yoruldum. Harbi çok yoruldum canlarım benim. Yani dün sabahtan beri ayaktayım. Çalışanın kıymetini biliyordum ama şimdi çalışanın kıymetini daha da çok iyi biliyorum gerçekten. Ben de şöyle şimdi içeriye geçeyim. Ay. Son artık saat 4'te çay içtiler. Ay. Dedim artık bardakları da yıkayayım. Bakın bunlar falan şimdi hep durlanacak canlarım benim, yıkadım. Gece yemek yendi, onları yıkadım. Diğerlerini hep dolaba yerleştirdim. İşte burası da yemekhane. Ben şimdi şu yarım kalan işlerimi bitireyim. Sabaha kadar elimizde hem ip temizledik hem vatka diktik. Vallahi billahi çok ama çok yoruldum canlarım. Ha, insanı gündüz çalışmak bu kadar yormaz da bir de gündüz sabah kalkıp da hiç uyumadan bir de gelip de çalışmak harbi insanı daha çok yoruyormuş. Eşimi de kıramadım. Geldim. Atölye oldu bomboş. Tabii bakın bir sürü dikilecek işler de var. Of of. Bakın şöyle. Her yer iş dolu. Bana geliyorlar, diyorlar ki buraya işbaşı yap. Yok anam yok. Ben evimde zaten çalışıyorum. Bir de buralara doğru gelip de hayat işbaşı yapamam. Ben evimde mutluyum. Evde işlerimle mutluyum ben. Bakayım buradan geçebileceğim mi? Ha, burada çuval var. Ana geçtim vallahi. Her yer dikilecek işle dolu. Gülo paydos etti. Ama bakın ellerim dondu. Kıpkırmızı oldu vallahi ellerim.
Daha bitmedi. Daha size ne çekimler yapacağım bugün canlarım benim eve giderken. Şimdi ben yeleğimi çıkartayım. Montumu giyeyim. Ben hazırlanayım canlarım benim. Sabaha kadar çalıştık işte canlarım. Oh, Güle yoruldu. Harbi çok yoruldum. Ama tatlı yorgunluk değdi. Eşimi kırmadım, geldim. Ona bugün arkadaş oldum bugün burada canlarım benim. Gerçekten arkadaş oldum. Bakın hep askılarda işler var. Hala askılar hep işler takılacak şunlara. Bakın şurada kırmızı borular var ya, hep onlara, oralara hep işler asılacak. İşte böyle canlarım benim.
<laughs> Deplasman forması kalmış orada.
Ne 10 tane forması ya, bir tane ya. İyi misin sen?
Yo, bana ne, ben bir saat.
Tamam şey imzalı alırsın.
Ben dedim, ben bir saat çıkmam dedim. Ben onların hepsini alır giderim.
İmzalı alırsın Eray.
Yemem içmem, o parayı biriktirir, o telefonu yine alırım ben.
Vallahi alır bak.
<laughs>
Erdem abi birazdan mesai kalır.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Evet, biz börek yemeye geldik. Burada iki tane de pırlanta gibi kardeşimiz var. Erdem Usta bize kahvaltı ısmarlıyor.
Ha, kahvaltı dedim börek.
Olsun. Onu bulamayanlar da var, aşk olsun. Ben yemek istemedim ki zaten. Ben acıkmadım bile. Ben doğru gece de bir şey yemek yemedim yani.
Sabah erken olunca bak peynirli bol oluyor.
<laughs> Öğleden sonra az mı oluyor peyniri?
Ne bileyim.
Şimdi bize afiyet olsun canlarım benim. Canlarım. Gülo şehitlikte, yani Edirne Kapı'dayım. Bayrağımızı görüyor musunuz? Ne kadar güzel dalgalanıyor. Şükürler olsun Allah'ıma. Hava yeni yeni aydınlanıyor. Metrodan indim. Şimdi metrobüse bineceğim. Ama metrobüse binmeden önce Edirne Kapı Şehitliği'nin oradayım. Dualar edeceğim. Daha sonra da evime, Gülo evine canlarım benim. Sizler şimdi yeni yeni uyanıyorsunuz. İşe gidenler yoldadır. Ya da işe gitmek için hazırlanıyorlardır. Çocuklarını okula yollamak için kalkan anneler var yeni. Ama Gülo daha hiç uyumadı canlarım benim. Çalıştım sabaha kadar biliyorsunuz. Eşim de illa dedi bir şeyler yiyelim, çay falan içelim dışarıda. Kahvaltı da yaptık. Karnım da tok.
Şehitlikteyim canlarım. Allah'ın izniyle duamı da edeyim. Ondan sonra da evime gideceğim canlarım. Sabahın nasıl olduğunu anlamadım gerçekten. Çünkü böyle koşturma içinde geçtiği için hep sadece ayaklarım çok ağrıdı. Ciddi anlamda ayaklarım çok ağrıdı canlarım benim. Canım acayip derecede kahve istiyor. Eve gider gitmez Dilo hemen kahve yapacak kendine. Ve yağmur da yağıyor. Evet. Bakın yerler ıslanmaya başladı. Bakın. Yağmur da yağıyor canlarım benim. Bakın şuralarda da hayrat çeşmeleri var. Şehitlik. Bu taraflar mezarlık, bu taraflar şehitlik canlarım. Hüsniye Omurtak hayratıymış canlarım. Şimdi canlarım ben durdurayım. Duamı edeyim. Daha sonra tekrar sohbetimize devam edelim. Bana biraz müsaade. Duamızı da ettik. Allah kabul etsin canlarım. Vallahi havada böyle yeni yeni aydınlanıyor. Hiç yorgun değilim biliyor musunuz gerçekten. Dediğim gibi sadece ayaklarım çok ağrıdı. Alışkın değilim çünkü. Dün sabah bir uyandım. Dün sabahtan beri ayaktayım. O yüzden ayaklarım çok ağrıdı. Bir de canım acayip derecede kahve istiyor. Evime gidip bir an önce kahve içmek istiyorum canlarım benim. İşte böyle. Yeleğimi de koydum çantama. İş yerinde dedim belki üşürüm. O yüzden yeleğimi de götürdüm yanımda. İyi ki de götürmüşüm yani. İnsanlar telaş içinde. Vallahi koştura koştura işe gidiyorlar. Bilo da evine gidiyor. <coughs> Tutturdular buraya işbaşıya. Yok anam yok dedim. Öyle her sabah git, her akşam gel. Yok. <laughs> Yok. Bana göre değil. <laughs> Dermişim, mecbur kalsam tabii ki çalışmak zorundayım yani.
Duysan ne olur, duymasan da. Duymasan da duydum de.
O yüzden çalışmam demem. Çalışmak da ayıp değil zaten. Çok aşırı derecede kalabalık gidiyor şu anda metrobüs durağına doğru. İşte böyle canlarım benim. Çalışmak güzel ya. Gerçekten çalışmak güzel. Yani herkesin, her kadının evine gerçekten bir şekilde bir katkısını olmasını sağlamaya çalışıyorlar. Çalışıyoruz. Şükürler olsun Allah'ıma. Şu kalabalıktan çıkayım canlarım. Çıktık. Kalabalıktan çıktık canlarım benim. Bakar mısınız? Oo, trafiğe bakın, trafiğe canlarım benim. Sabah trafiği işte bunlar. Evet canlarım. Burada artık vedalaşalım. Tatlı bir vedalaşma yapalım. Bir dahaki vlogda tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah akşamki gelen yorumların hiçbirine bakamadım. Attığım videonun artık eve gidince bakacağım. Gülo'nun çok yoğun, tempolu bir gecesi geçti çalışarak ama güzeldi, keyifliydi. Yorulmadım. Ya çalışmayı özlemişim herhalde ondan ya da tekstil hayatını bildiğim için sanırım. Çünkü makineciyim, tekstilden anlıyorum. İşte böyle canlarım benim. Yağmur da yağıyor. Telefonum da fazla ıslanmasın diyorum. Gülo da evine doğru gidiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Like'lar atmayı unutmayın. Like'lar çok düşük canlarım benim. Sizden rica ediyorum like da atın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.